Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Sizler için hazırladığımız videolara kaldığımız yerden devam ediyoruz. AYT'de soru çözümü yapacağız. Fonksiyonlar 2. Sizler henüz kanala abone değilseniz hemen abone olup bildirimleri açıyorsunuz. Başlıyoruz. İlk örneğimiz bir iş yeri suyu deposundan kullanmaktadır. Depo tüm ayrıtları 5 metrelik küp şeklindedir. İş yeri depodan su harcadıkça suyun yüksekliği azalıyor. X depoda kalan suyun metre cinsinden yüksekliği olmak üzere depodan harcanan suyun kaç metreküp olduğunu modelleyen fonksiyon fx olsun. Bakın bu kalan su. Harcanan suyun kaç metreküp olduğunu fx'e gösteriyormuşuz. Şimdi depo bir küp şeklinde olduğuna göre 5'in küpü deponun hacmi. Kalan miktar 5 çarpı 5 çarpı x yani 25x. O zaman harcanan su tamamı eksi kalan miktar. Yani fx eşittir 125 eksi 25 x olacaktır. Harcanan su bu. Devam ediyorum. Harcanan suyun 1 metreküpünün iş yerine maliyeti 0,4 TL. Bir başka x değişkeni için x harcanan suyun metreküp cinsinden değerini göstermek üzere iş yerinin su giderini modelleyen fonksiyon gx olsun. Gx de su giderini gösteriyor. Yani 0,4 çarpı x. 1 metreküp harcadıysan 0,4, 2 metreküp harcadıysan 0,8. Ancak bu x ile bu x'i karıştırmayın lütfen. Ne diyor? Bir başka x değişkeni için diyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu iş yerinde tüketilen suyun maliyet fonksiyonuna eşittir? Sevgili arkadaşlar, tüketilen suyun miktarını 0,4 ile çarparsanız maliyeti bulacaksınız. Tüketilen suyun miktarı bu. Birimin maliyeti 0,4. O zaman toplam maliyet 0,4 çarpı 125 eksi 25 x olmalı. Bu da hangi durumda gerçekleşir? Fx'i gelip burada x gördüğümüz yere yazarsak. Fx'i x gördüğünüz yere yazacaksanız g'de bu g bileşke fx fonksiyonudur. Yani gof. Gof demek g'deki x gördüğünüz yere fx yazın demektir. O zaman doğru cevap A şıkkı olacak. Güzel bir soruydu. Yukarıdaki şekilde fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre f 4 kaçtır? Gayet kolay bir soru. Grafik okuma ile alakalı bir soru. İlk adım f4'ü bulmaktan geçer. F4 şöyle yazalım. X'in 4 olduğu yerde dikey çizgi çizerseniz kestiği nokta 0, yani y'nin 0 olduğu nokta. Şimdi f f4, yani şöyle düşünürsek F0'a bakacağım. F0, x'in 0 olduğu noktada dikey çizgi çizersek yine 4. F4 0, F0 4. Bir daha F4 çünkü 11 tane var, 11 taneyi tüketmeliyim. Bir daha F4 yaparsam 0, bir daha F0 yaparsam 4. Dikkat edin. Birincide 0, ikincide 4, üçüncüde 0, dördüncüde 4, 10'uncuda 0, 11.'de 4 olacaktır cevap. Anlaştık mı? Bu tarz fonksiyonlarda tek çift ya da 3 sayıda bir başa dönmek gibi periyotlara girer. Bu periyotlara dikkat edin. F fonksiyonu iki sonsuz aralığından R'ye tanımlanmış. Üçgen x kök x demek. Dörtgen x yani x'in kare içerisinde x, x kare demekmiş. Buna göre f eksi 1x fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir? F eksi 1x'i bulmak için üçgen x kök x ise üçgen x eksi 2 kök x eksi 2 demektir. Bunu bir yazalım. Şimdi bir fonksiyonun tersini nasıl bulurduk biz? Fonksiyonda fx gördüğümüz yere y yazardık ve x'i yalnız bırakırdık. Hop. Y eksi 3 eşittir kök x eksi 2. Her iki tarafın karesini al. Y eksi 3'ün karesi eşittir x eksi 2. Eksi 2'yi bu tarafa at. Y eksi 3'ün karesi artı 2 eşittir x. Son hamle de şuydu. X gördüğümüz yere f eksi 1x, y gördüğümüz yere de x yazardık. Bu klasik fonksiyonun tersini alma olayı. Ancak cevap şıklarında bir şey yok. Yani böyle bir şey yok. Ne yaparsınız? Kafayı kullanırsınız. Ya adam bir tarif vermiş arkadaşlar. Diyor ki x'in kare içerisinde yazılırsa bu x kareye eşittir. Yani sen x kare görürsen kare içerisinde x yazabilirsin. Ben x eksi 3'ün karesini görürsem o zaman kare içerisinde ya da dörtgen içerisinde x eksi 3 yazabilirim. Artı 2. Cevap A şıkkı olacaktır. Umuyorum ki demek istediğimi anladınız. Burada dedim ya dörtgen kare önemli değil. Önemli olan bunun dört köşesinin olması. Oo, bu sefer iş karışık. Böyle bir fonksiyonu nasıl hesaplayacağım? İlk önce h eksi 1'i bulmam. F ile bileşkeye tabi tutmam. Sonra bununla g'nin tersini bileşkeye tabi tutmam ve en son bunun tersini almam lazım. Ama bu işi çok uzatır. O zaman bileşke ve ters fonksiyonlara ait bir özelliği hatırlayacağız. Dikkat buyurun lütfen. F bileşke g'nin tersi neydi? G eksi 1 bileşke f eksi 1'di. Yani yer değiştirirler, ondan sonra tersleri alınır. Hatta ihtiyacımız olabilir hatırlamayanlar için. Bir fonksiyonun tersinin tersi neydi? Fonksiyonun kendisiydi. O zaman bakın burada tersi var. Tamamen dışında. Bu benim birinci fonksiyonum, bu ikinci fonksiyonum. Yer değiştir ve terslerini al dersem G bileşke, yer değiştirdim, tersini aldım, G oldu. Bunun tersi.
H eksi 1 bileşke f'in tersi. Yer değiştirdim, terslerini aldım. Ama şimdi aynı şeyi burada da uygulamam gerekiyor. G bileşke. Burada da bileşkenin tersi olduğu için yer değiştir, terslerini al. Bu el hareketi neden böyle bilmiyorum ama tam bunu karşılıyor gibi geliyor bana. Tersini aldığımız için f eksi 1, h eksi 1'i sağa alıp tersini aldığımız için h. Bizden adam bunu istiyor. O zaman h gördüğümüz, özür diliyorum, hx'i f eksi 1'de x gördüğümüz yere yazalım. F eksi 1'de x gördüğümüz yer zaten f eksi 1 olarak verilmiş. Buraya h'ı yazacağım. Ne olur? Eksi x kare eksi x artı 3. Yani eksi x kare artı x artı 3. Bu ilk hamle. Şimdi ortaya çıkan sonucu g'de yerine yazacağım. Yani şuradaki x gördüğüm yere. 2 çarpı eksi x kare artı x artı 3 artı 1. Eksi 2x kare artı 2x artı 6 bir daha artı 7. Sevgili arkadaşlar, bu özellikleri bilmezseniz eğer fonksiyonlarda bu sorunun içerisinden çıkamazsınız. Yani belki de çıkarsınız ama herhalde bir 10-15 dakika uğraştırır sizi. O yüzden özellikler önemli. Lütfen dikkat. Şekilde bu açı 45 derece. DA 2 birim. Neresi? Burası 2 birim. Güzel. Bu dikdörtgen DC paralel olarak verilmiş. Dikdörtgenin alanı diyor. O zaman burası da 2 birim. Burası 6 birim. Bunları yazayım. Neden? Alanı 12 birim kare ise eğer kısa kenarı 2 ise uzun kenarı 6 olmalı. CF 2 kök 2. Burası 2 kök 2 ise burası da 45 derece. Tamam. Buraya kadar bir sorun yok. Buna göre fx fonksiyonunun pozitif tanımlı olduğu aralık. Yani şu aralığın x değerlerini soruyor. Pozitif tanımlı olduğu aralık demek EF'nin üst tarafında kalan ya da x ekseninin üst tarafında kalan kısımdır. Şimdi burası 2, 45 derece, burası 2. Burası 6 ama tam olarak bu 6 nereye eşit? Sol tarafta 2'ye 4 mü, 3'e 3 mü bilemiyorum. Böyle bir bilgi verilmemiş. Verilenlerden de çıkartamıyorum. Ama tanımlı olduğu aralığa baktığımızda 2, 6, 2 toplam 10 birim bir uzunluk lazım bana. 10 birim uzunluk eksi 2'den 8'e kadar 10 birim. Eksi 5'ten 7'ye kadar 12 birim. 2'den 14'e kadar 12 birim. Eksi 4'ten 8'e kadar 12 birim. Eksi 2'den 8'e kadar 10 birim. Peki hangisini alacağım? Bu mu? Bu mu? Bu sınır değerleri dahil etmiş. Yani sadece pozitif olduğu kısım yok, sıfır olduğu kısım da var burada. Halbuki benden neyi istiyor? Pozitif olduğu, pozitif tanımlı olduğu aralık. Pozitif tanımlı olduğu aralık x eksenin üstünde kalan, yani üzerinde kalan kısım. Tam olarak eksen üstü kabul edilmez. Yani eksi 2, 8 noktaları kabul edilmez.
Şekilde grafikleri verilen f ve g fonksiyonlarının baş katları sırasıyla a ve b olan parabollerdir. Hemen yazalım. Bakın f fonksiyonu kökleri eksi 5 ve 3 ya. X artı 5 çarpı x eksi 3 diyebilirim. Buna da b çarpı x artı 5 çarpı x eksi 3 diyebilirim. Şunu fark ediyorum. Fx'in kolları yukarı doğru olduğu için a sıfırdan büyük. Ama gx'in kolları aşağı doğru olduğu için b sıfırdan küçük. Ama daha fazla bir hamlem yok. Diyor ki a ile b'nin mutlak değeri, bu arada hx fx artı gx olarak tanımlanmış. Tamam, hemen yapalım. Hx. Bu ikisini toplayacağım. A ile b toplanır o zaman. A artı b, x artı 5, x eksi 3. Çünkü x artı 5, x eksi 3 parantezine alırım. A ve B'yi toplarım. Gayet doğal. Diyor ki eğer A'nın B'nin mutlak değerine eşit olduğunu düşünürsek hx fonksiyonu artmayandır. Artmayan demek azalabilir veya sabit olabilir demektir. Şimdi A ile B mutlak değerce birbirlerine eşitse burası 0 olur zaten. Burası 0 olursa 0 çarpı ıvır zıvır gene 0'dır. Bu sabit bir fonksiyon olur. Sabit fonksiyon artmayan fonksiyondur. Birincisi doğru. Eğer A B'den büyükse hx eksi 1 3 aralığında artandır. Bakın A B'den büyükse A pozitif olan B negatif olan. Tabii A mutlak değer B'den büyükse bu arada özür diliyorum. Toplamları pozitif olacak. Toplamları pozitif olursa pozitif çarpı x artı 5 x eksi 3 kolları yukarı doğru olan. Bakın gene buralardan geçecek. Dikkat edin kökleri gene eksi 5 ile 3. Kolları yukarı doğru olan başka bir parabol olacak. Tam orta noktaları eksi 5 ile 3'ün toplamı eksi 2, 2'ye böl eksi 1. Burası eksi 1 noktası, tepe noktası aynı istikamette yani simetri ekseni değişmeyecektir. Buna dikkat edin lütfen. Simetri ekseni üzerinde bunun sağ tarafı artan, sol tarafı azalandır. Adam da diyor ki eksi 1 ile 3 aralığında artan olacak. Doğru ama tam tersi olsaydı yani bu A B'den küçükse toplamları negatif olurdu. Dikkat edin o zaman grafik şöyle aşağı doğru olacaktı. O zaman eksi 1 3 aralığında azalan ama eksi 5 eksi 1 aralığında artandır. Dolayısıyla üçü de doğru olacak. Bu tarz sorularda lütfen fonksiyonları yazmaya çalışın. Yoksa hata yapabilirsiniz. Başlangıçta içinde bir miktar su bulunan bir depodaki suyun zamana göre değişim miktarı aşağıdaki grafikte verilmiştir. Güzel. Depodaki su miktarının ortalama değişim hızı 7 ve 9. saatler arasında 2'dir. Ortalama değişim hızı 2 ise eğer Her noktada 2'dir. Doğrusal zaten bu. Her saat 2 ise 50'den 10, 10 saat geçmiş. Ortalama değişim hızı 2. 10 saat 20 artacak. Burası 70 olacak. Bakın 10 saat geçmiş. Ortalama değişim hızı 7 ile 9. saatler arasında 2. Şöyle hesaplanır. 9 eksi 7. Şurada ıvır zıvır var. Fark 2. Demek ki F7 ile F9 arasındaki fark 4. Ama tam olarak kaça geldiklerini bilmiyorum şu anda. Beni de ilgilendirmiyor. Ortalama değişim hızı önemli benim için. 7 ile 10 arasında da 2 çıkacaktır bu arada söyleyeyim. Doğrusal olduğu için. Bu açıklamayı da neden yapıyorum? Bazılarınız şöyle düşünebilir. Ya hocam 7 ile 9 arasında 2 olduğuna göre burası 2 birim olmayacak mı? Hayır, 2 birim olmayacak. Toplam 4 birim olacaktır. Çünkü 2 saatlik bir değişim hızına bakacağız. Burası 50, burası 70. 10 saatte çünkü 20 artmıştır. Devam edelim. Depo 10. saatte deponun altında bulunan musluk açılıyor. Depo boşalırken zaman ile depodaki su miktarı y eşittir a çarpı x eksi 12'nin karesi fonksiyonuyla ifade ediyor. Bakın tam 12. saatte o zaman depo kaç olacak? 0 olacak. Demek ki burası 12. Benden istediği depoda bulunan su miktarının 10 ve 12. saatler arası ortalama değişim hızı. Aşağısı 10 eksi 12. Yukarısı F10 eksi F12 olmalı. Ortalama değişim hızı böyle bulunur. F10 70. F12 0. Az önce gördük. 10 eksi 12 eksi 2'dir. 72, 70'i özür diliyorum. Eksi 2'ye böldüğünüzde yanıt eksi 35 olacaktır. Bir vinç operatörü şekildeki bu arada sorularımızın içerisinde epey bir yeni nesil var. AYT'de bu çok rastladığımız bir şey artık arkadaşlar. Kitaplarımızda da benzer soru var, göreceksiniz. Mutlaka ve mutlaka AYT'de her konuda yeni nesil çok sık çıkmaz karşınıza. Mesela işte atıyorum parabollerde ya da ikinci derece denklemlerde çok sık kullanmazlar bunları. Fakat kullanabilecekleri sorularda mutlaka kullanırlar, dikkat. Bir vinç operatörü şekildeki monitördeki kırmızı ve mavi tuşları kullanarak bir cismin yerini değiştirmektedir. Kırmızı bu tuşun bulunduğu <coughs> bölme A, mavi tuşun bulunduğu bölme B değerinin alacağı değerleri belirlemekte. Fx artı A artı B fonksiyonunda yerine yazılarak başlangıç konumu fx olan demir eğrilerin yerini değiştirmeye yaramaktadır. Diyor ki vinç operatörü şekil 1'deki demiri şekil 2'dekiye getirecek. Buna göre A üzeri B kaçtır? Bakın hemen şunu bir hatırlayalım. Fx artı A artı B neydi? Bu B Y değerindeki hareketliliği, A da X değerindeki hareketliliği sağlıyordu. Ama şöyle bir durum vardı. 3 birim sağa kaydıracaksan bunu 3 arttırmıyorsun. X eksi 3 haline getiriyordun. Fonksiyonu fx eksi 3 dediğimizde o 3 birim sağa doğru kayıyordu. Hocam ne alaka diyenler için hemen söyleyeyim.
Diyelim ki f0'a ulaşmak istiyorsun. Normalde fx'te x yerine 0 yazarak ulaşırsın. Peki bu fonksiyonda x yerine kaç yazarsan f0'a ulaşırsın? 3 yazarsan. Yani 3 birim sağa o yüzden kayıyor. Gerekirse konu anlatım videolarına bir daha dönün. Ama y değerindeki hareketlilik yukarı ise artı, aşağı ise eksi. Şimdi şuna dikkat etmenizi istiyorum. Tepe noktası buradan şu eğrinin şuraya gelmiş, şu eksen üzerine ve bir birim de yukarıya çıkmış. Demek ki fx bir birim yukarı çıktığı için, bakın şu tepe noktası şuradan şuraya gelmiş, sadece ona bakıyorum. Bir birim yukarı çıktığı için artı 1 var. Ve bu şekli 3 birim sağa kaydırmışız. Gördünüz mü? Şu göbek eksi 3'teyken şu eksen üzerine gelmiş. O zaman burası da ne olacak? 3 birim sağa kayacaksa f x eksi 3 olacak. Yani a'mız eksi 3, b'miz 1'dir arkadaşlar. A eksi 3, b1 olduğuna göre cevap eksi 3 üzeri 1'den B şıkkı olacaktır. Evet, sizler için birbirinden güzel sorular çözdük. Dediğimiz gibi hemen henüz abone değilseniz hemen abone olup bildirimleri açın. Yeni videolar geliyor.